Allah belanı. Lan lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni serimiz Kötü Öğretmen oynayacağız. Daha fazla Kötü Öğretmen oynamak isterseniz şuradan bir basmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ben ilk şeyi oynamak istiyorum. Öyle. Aslında çok kolay. Birazcık beklememiz gerek. Bekleriz artık. İşimiz çok zor. Hadi. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. <laughs> Başladık. Bunu atlatacağım. Allah şurada. Görüyor musunuz? Şurada. Şimdi içeri girsin. Tamam, girdi. Şimdi arkadaşlar ona e, şey göster. Ona e, gazetesine kapan koyacağız. Ve oradan da o elini koyup e, şey olacak. Elini koyup eli şey olacak. Kapan tutacak elini. Bekliyorum, gitsin. Buradan zili bastırayım. Bir de kaçayım, nasıl olur? Gidiyor mu? Daha orada arkadaşlar. Şuradan gelebiliyorum, bir de buradan. Gitti. Evet, diğer odaya gitti. Şimdi kapan e, buralardaydı galiba. Aynen. Evet. Uyumaya gitti ya. <laughs> Gazete ne olacak? Ver. Şey, gazeteyi de alalım. Evet, oldu. Kaç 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 kaç. Giderken biri onu uyandıralım. Böyle zaten kendi uyan ama içinde kalmasın. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar hep böyle yapmamı istemiş istedim. Siz istemediniz, ben istedim, yanlış anlamayın. İşte geliyor. Duymadı galiba. Bakalım ne olacak. Yeşilli yeşilli. Hadi. Evet, geliyor geliyor. Evet. Evet. Oo. Arkadaşlar şimdi kilit var galiba. Biz kilidi almak için. Kilitli de ben. Evet, aynen bunu istiyordum. Tamam, evet arkadaşlar oldu.
Yardım yap.
Nereye geziyorsun? Gittik ya oraya. Sokağa kadar gezdik. Bir aşağı bir yukarı bir aşağı ama korkunç fazla. Nereye geziyorsun?
Bir öncekinde sesinizi duyamadım ama olsun. Şimdi televizyonu parçalayacağız. Görürsün şimdi sen. Aa, burada iksir alabiliriz. Ben dans etmeyi daha çok seviyorum. Şimdi onu aldık arkadaşlar. Biliyorum ya. Neden bana siliyor ki? Ha, yeni olduğumuz için mi? Bakın arkadaşlar, dans etmeye başlıyor. Evet, o dans ederken de biz de aa, yıldız. Evet, yıldızımızı aldık. Şimdi buradan bize ipucu verebiliyor. Hani ne yapabileceğini ama biz biliyoruz ne yapacağımızı. Bu yüzden e, bu yüzden de nerede lan kapı? Kapı. Ha. Sizinle konuşurken kapıyı kaçırmışım abi. Allah belanı. Lan lan. <laughs> Bu ne lan? Ya bu ne? Evet arkadaşlar, şimdi yeniden aynı yerdeyiz. Onu yapamadık. Korktum da. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şurada İngilizce yazıyor. Ee, ne yapacağım sana. Ben biliyorum. Biz bunu gördük zaten. Yine iksir alalım mı? Bu sefer güldürmeyi alacağım. Reklamlar. Arkadaşlar iksirimizi de aldık. Şimdi bu sefer yapacağım. Evet, bu sefer yapacağım. Onu kapıda görmedim. E, ondan öyle oldu. Ama bu sefer yapacağım. Şurada ayı kapanını neden koyuyor ki? Ayı mı? Bizi ayı zannetti. <laughs> Şimdi çekiç almalıyız. Neredeydi o çekiç? Evet arkadaşlar, evet buldum buldum. Şuradalar, şuralardaydı.
Atölyesinde olabilir mi acaba?
Ya her videoda konuşuyorsun ya. Evet arkadaşlar. Ya ben hep böyle yapıyorum. Evet, burada şey, ha işte demir demir, evet demir.
O şurada yarayabilir.
Hem de neye yarayabilir? Hı. Hem de çok yarayacak.
Yukarıdan mı pinsem? Ama kapıdan pinmek daha iyi. Hırsızlık gibi olmaz. Zaten demirle kapıyı açık bırakmışım. Neredeydi? Ha, ben bu odayı çok biliyorum çünkü ikimiz geçti bu odayla. Bakın hemen buldum. Aslında buradan camdan da girebilirmişim. Neyse kırdık. Allah belanı, ses çıktı. Kaç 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 kaç. Zili bastıracağım. Zil, önce zile gelsin. Gelmiyor.
Enes kaç. O gelecek.
Ben bir daha saklanacağım, korktum. <laughs> Neyse en iyisi kaçayım evet arkadaşlar. Evet. Dan.
Arkadaşlar sadece buraya kadar tutabiliyor.
Kapatalım. Bekleyelim.
Eğilelim en iyisi biz görür.
<laughs> Ne eğilmesi? Hem gelse de ne yapacak ki? Bakın şurada kapıyı açık bıraktım. Olsun. Kapıyı açık olduğunu gör. Neyse arkadaşlar. Boş ver. O şurada evini de sevmiyor galiba. Bizi gibi evini de. Hadi.
Girdi.
Gördü işte böyle. O ağlıyor.
Ağlamıyor. Arkadaşlar ağlaması içim yanar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar her e, hani herkes çektiğinde bu videoyu, hani bu bölümde hani herkes ağladığını görürken neden aa ağlıyor kıyamam diyor.
Hı hı.
Biz de aynısını yaptık. Neyse demek ki YouTuber'larla iç içeyiz. Ah, reklamlar olmasa şaşardım.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi geliyor. Hadi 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 hadi. Hah, oldu arkadaşlar, oldu.
Kesiliyor.
Şimdi alacağız? Kıyafetini keseceğiz.
Bir parçacığı.
İşte en sevdiğim arkadaşlar.
Of arkadaşlar.
İksir alalım mı arkadaşlar?
Almayalım ya.
Ya da almayalım ya. Bu çok kolay aslında. Ama odalarda zorlanıyoruz.
Ay biz yok.
Ha, makası alabiliriz aslında. Şuradan.
Evet.
Evet aldık. Şimdi tek yapacağım şey yatak odasına gitmek.
E,
Tırmanalım.
hı hı.
Yukarıdan hırsız olalım. Hırsız!
Hı. Arkadaşlar öğretmenler siz böyle bir şey yapmayın zaten.
Kötü öğretmen o nasıl yapmalım?
Ama siz gerçek öğretmenlerinize yapmayın arkadaşlar. Kötü ödev veriyor gibi değil.
Arkadaşlar bakın.
Yeni oda.
Yeni odaları var. Bunu kesemiyorsunuz.
Hiç yok.
<laughs> Kafasına düştü. Öyle bir bölüm olsaydı keşke.
Evet arkadaşlar ama yok.
Şimdi odasının arkadaşlar biraz da dikkatli olalım. Bu değil. Bütün odaları geçmeliyiz. Bu mu? Banyo bu.
Bayno.
Banyo. Hayır. Banyo değil.
Bu da baynoydu.
Bu mu? Bu değil. Enerji içeceği var. Onu mu içsek?
İç, iç birazcık.
İçelim.
Arkadaşlar burada küçük ülke var.
Evet. Şimdi odasına... Burada mı yoksa?
Baba.
Yok yok tamam yok.
Baba.
Allah bizi gördü.
<laughs>
Allah hayır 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 hayır.
Üç iki bir bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi göremedin.
Evet arkadaşlar şimdi orada hep korkuyorum ya. Hep geldi mi korkuyorum.
Evet. Ay acaba diyorum şeyden tırmansak merdivenlerden.
Zaten oradan tırmanmadık mı?
Hayır kapıdan girdik.
Hayır gerizekalı.
Arkadaşlar unuttum zaten girdiğimizde.
<laughs> Merdivenlerden tırmandık, oradan pindik. Evet.
Ya hayır be.
Öyle. Şimdi bizi bu sefer almayalım ya.
İksir alma alma alma.
Şimdi reklamlarla uğraşmayalım.
Evet.
Yine gireceğim arkadaşlar. Dur. Yanlış yere.
Of, kapıdan girdim diyor anlamıyor arkadaşlar. Videoya bakacağız.
Videoda bakalım. Hadi iddiaya girelim mi?
Hı hı.
Ben kazandım mı? Ee, bu arkadaşlar bunun ikincisini isterse sen oynayacaksın.
Ay ben hiç oynayamıyorum.
Evet. İddia bu. Hadi sen kazandın mı ne olacak?
Ben kazandım mı? Bunun hani şöyle iç kardeşler var. Onu indirip onu oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Makas almadık Allah. İşte.
Kes parçala.
Kesiyoruz. Parçaladık. Hadi öl. Allah bizi gördü. Arkadaşlar iddiayı ben kazandım.
Arkadaşlar şu an ağlıyorum. Hiç oynayamıyorum bu jetonu.
Evet arkadaşlar. İkinci bölümünü size sizi bekliyoruz.
Ama bak ben sana iyi bir şey yapmıştım dedim. Hani onda iki tane robot vardı ya. Robot muydu neydi? Uzaylı kardeşler.
Evet.
Ben dedim onu indirip onu oynayalım.
Bana o da uyardı ama sen ben şey sen kaybettin ondan. Şimdi de arkadaşlar gelsin mi? Ben sana arkadan söyleyeceğim ne yaptığını. İkinci bölümde tabi arkadaşlar isterse. Hadi bakalım.
Arkadaşlar buna elli like gelse en iyisi yaparız. elli like güzeldir.
Sen ne, ne anlarsın like'lardan. Neyse. Neyse ama hiç olmadığı kadar like gelsin. İkincisini çekeceğiz.
elli like güzel üçten yani.
Bu sefer iksir yine almayalım. Dur.
Arkadaşlar siz
Yine unutmadan makasımızı alalım.
Arkadaşlar siz hep bize neden üç veriyorsunuz hep bizim videolarımızda? Şaka yaptım arkadaşlar.
Buradan atlayacağım.
Şöyle.
Evet. Aa, burasını şey yap. Sanki biz buradan gelemiyoruz.
Yiyoruz. Oo arkadaşlar.
Ben kafam döndü lan neredeyim? Odasını biliyoruz değil mi? Yukarı piniyor. Ağzına sıçayım. Yukarı piniyor.
İstiyoruz almadık.
Bir odaya girelim en iyisi.
O da artık bayno sabayno.
Ölmem. Ben bu karıyla ölmem.
<laughs>
Arkadaşlar e, odayı yine unuttum. Dans mı edeceğiz burada? <laughs> Ne yapacağız? Allah belanı, çok büyük. Bak burada makas varmış. Dik gittik.
Para verdik.
Altın namusu harcadık. Aynada bakınırsan. Aa, bütün odaları açtık. Kaldık arkadaşlar.
Onu artık.
Evet. Aa, bu diğer ses. Aa!
Arkadaşlar odayı bulamadık.
Kaldık. Kaldık arkadaşlar. Allah, ben korkuyorum.
Arkadaşlar. Bir kapıya seçenek.
Lan.
Aynı kapıya neden?
Ee, korkuyorum arkadaşlar. Bayno var.
Olsun.
Sıçacağım şurada. Altıma yapayım mı şimdi korkudan? Allah, burası mıydı?
Şu kapıya.
Bura, burası galiba. Aynen.
Ben.
Evet evet. Hangisi burdu? Evet. Keselim.
Parçala.
Geliyor, keselim. Atla atla, camdan atla.
Camdan çık.
İşte ben de onu diyorum. Evet. Artık atkırdaysak şey yapabiliriz.
Şey girelim mi ya buraya biraz ısınalım.
Bu ne?
Otur.
Bunu da alalım.
Otur be otur.
Oh. Arkadaşlar çok korktum.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, daha gelmedi. Geldi artık. Hah, geldi. Gördü. Kıyafetin halini gördü. O yine ağlıyor.
Oo, kıyamam.
Ağlasın. İşte bu. Çocuklara kötülük yaparsan bu olur. Evet evet evet. Çok en mutluyum. Yum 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 yum.
Hı. Arkadaşlar hep yum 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 diyor yani.
Google asistanından öğrendim. <laughs>
Hı. Arkadaşlar ben
Hadi be. Şimdi bununla uğraşamam. Hah, oldu.
arkadaşlar
Şimdi ne yapacağız? Neydi bu?
ha poposuna iğne dirtiyor.
Evet, bu çok kolay arkadaşlar.
Bir iğne buluyoruz ve o iğne
İğne alıyoruz. Sonra battaniyenin üstüne koyuyoruz.
ve battaniye.
Sonra bir poposuna geliyor. Çok iyi.
Arkadaşlar orada sanırım ağlama.
Bekle ya, gitsin. Lan ağlamayacak, kızacak aslında. Ben olsam ben de kızardım. Hatta çocuğun evine bile giderdim. Annesine silerdim onu. İğne yok ki.
E, paralı alalım.
Ha, para olan, evet iğne. Ben de onu diyecektim. Şöyle. Nereye koyacağız?
Şuraya koy artık.
Evet, şuraya koyuyorduk. Gel battaniye.
Yere attın.
Allah belanı! Allah kaç! Ay ay ay! Kaç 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 kaç!
Kapana yatağınca.
Allah Allah Allah!
Bir sürü var mıydı?
Hiçbir yok kalmadı. Artık buradan gelemez.
Ağzına sıçarım. Oha, yumurta aldık. <laughs> Arkadaşlar oyun yenilendi de e, biliyorsunuz ki o, diğer oda yoktu, oyun yenilendi de artık yumurta da atıyor kafamıza. Evet.
Arkadaşlar.
Gitsin.
Ay.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İkincisinde bu sefer taşı oynayacak. Lütfen ikincisini çabuk yapalım. Hiç olmadığı kadar like gelsin ki taşıya da oynasın.
Arkadaşlar elli olsun, ne olursun elli bize yeterli.
O kadar abonemiz var. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bay bay.